Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Mustafa Canlı hocamızın Yüz Akı dergisinde yayınlanmış olan Dijital Çağda Müslümanca Yaşayabilmek ve Müslümanca Ölebilmek isimli yazıyı paylaşmak istiyorum. An Ebi Zerrin Cündeb ibni Cünadete ve Ebi Abdirrahman Muad ibni Cebel'in radıyallahu anhuma an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem kâle İttakillâhe haytümâ kunte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bi hulukin hasenin. Ebu Zer, Cündeb bin Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Nerede olursan ol, Allah'a karşı gelmekten sakın. Yaptığın kötülüğün arkasından hemen bir iyilik yap ki bu onu yok etsin. İnsanlara da güzel ahlaka uygun biçimde davran. Tarih öncesi çağlar, tarih sonrası çağlar derken on sekizinci ve on dokuzuncu asırlarda yaşayan, yaşanan sanayi çağından sonra yeni bir çağa adım atılmış, hayatımızın her alanında tesiri olan hızlı değişimler yaşanmıştır. Dijital çağ denilen bu çağda Müslüman nasıl bir tavır takınmalı? Başta imanını muhafaza ederek değerleriyle birlikte nasıl bir hayat yaşamalı? En mühimi son nefesini iman üzere verebilecek şekilde nasıl yaşamalı? Bu ve buna benzer sorular bu zamanda yaşayan her müminin sorması lüzum eden, onun dünya ve ahiret hayatı için ehemmiyet arz eden sorulardır. Şu bir hakikat ki her Müslüman için hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın, Müslüman olarak yaşayabilmesi ve Müslüman olarak ruhunu teslim edebilmesi çok mühim bir husustur. Evet, modern zamanlarla birlikte birçok şey değişti. Ama değişmeyen bir şey var, o da alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu'ya kulluktur. Kulluk bizim yaratılış sebebimizdir. Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. Estağfirullah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu bakımdan her daim ona kulluk şuuru içerisinde yaşamamız gerekiyor. Zira hangi çağda, nerede yaşarsak yaşayalım, o her daim bizi görüyor, yapıp ettiklerimizden haberdar, kalbimizden geçen sesleri bile işitiyor. O her daim bizimle. Yine Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyuruyor.
Ve huve ma'akum eynemâ kuntum. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz ashabıyla birlikte otururken içlerinden biri, kişinin nefsini tezkiye etmesi ne demektir ey Allah'ın Resulü diye sordu. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurdu. Kişinin nerede olursa olsun Allah'ın kendisiyle beraber olduğunu bilmesidir. Onun için nerede olursak olalım, hangi çağda yaşarsak yaşayalım, Allah Celle Celaluhu'nun her daim bizimle beraber olduğunu, her an bizi gördüğünü hissederek yaşamamız gerekmektedir. Çünkü gerçekten Allah üzerimizde gözetleyicidir. Şunu hatırdan çıkarmayalım ki biz onu göremiyorsak bile o bizi görüyor. <clears throat> Buna ihsan ve murakabe halinde yaşamak diyebiliriz. Bu şekilde yaşamasının müminin imanı ile de alakası vardır. Nitekim sevgili Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde bu manayı teyit etmek üzere şöyle buyurmaktadır. Nerede olursa olsun Allah-u Teala'nın yanında olduğunu bilmesi kişinin imanının üstünlüğünden kaynaklanır. Bu bakımdan zamanın getirdiği değişimler bizi değiştirmemeli, her daim alemlerin Rabbi olan Allah'a kulluk şuuru içerisinde bir hayat yaşamak için gayret göstermemiz, imanımızı muhafaza etmemiz lüzum etmektedir. Hakikatte sadece modern zamanlarda değil, her çağda imanını, imanı muhafaza etmek zor olmuştur. Geçmiş devirlerde yaşamış olan ümmetlerden öyle iman erleri vardır ki, kimi arslanlara yem oldu, kimi içi ateş dolu uzun ve derin çukurlara atıldı ama asla imanlarından dönmediler. İmanlarını muhafaza etmiş şekilde ruhlarını teslim ettiler. İşte Resul-i Ekrem Efendimiz'e ilk iman edenlerden olan Bilal-i Habeşi Hazretleri, Bilal radıyallahu anh müşrik Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. Müslümanlığı kabul ettiğini öğrenince Ümeyye onu inandığı davasından döndürebilmek için günlerce eziyet ve işkenceye tabi tuttu. Yetmedi, Mekke'nin o çöl sıcağında, güneşin kavurucu sıcağının olduğu bir günde adamlarıyla birlikte Hazreti Bilal'i çöle götürdü. O nur yüzlü Bilal'imizi kızgın kuma yatırdılar. Karnına iki kişinin zor taşıyabildiği bir kaya parçasını koydular. O haldeyken zalim Ümeyye bin Halef Hazreti Bilal'e şöyle seslendi.
Muhammed'i inkar et ve Uzza'ya iman et. Yoksa bunlara iman edinceye kadar böyle kalacaksın. Hazreti Bilal'in sırtı güneşten yanmıştı. Karnında da kocaman bir kaya parçası vardı. Mırıldanır gibi ağzını açınca Ümeyye bin e, Ümeyye bir an davasından vazgeçip tanrılarına inanacak diye ümitlenmişti. Hazreti Bilal'in ağzından kelimeler güçlükle çıkıyordu. O haldeyken ağzından çıkan kelimeler Ahad, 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 Allah bir, Allah bir, Allah bir oldu. Ne mutlu ki cennet hasretle onları bekliyor. Zalimler için ise yaşasın cehennem. Yaşadığımız dünyada birçok şey değişmiş olabilir ama dürüstlük, saygı, sevgi, mesuliyet sahibi olmak gibi hasletler kadim medeniyetimizin esasları olarak karşımızda canlı bir şekilde durmaktadır. Ne kadar birçok şey değişse bile yardımlaşma, doğruluk, nezaket, temizlik gibi ahlaki esasları yaşatabiliriz. Dijital çağda yaşayan müminleri bekleyen ve onların kulluklarını zedeleyen bir husus da sosyal medya günahlarıdır. Başta gıybet, iftira olmak üzere işlenen bu günahlardan normal zamanlarda nasıl kaçınılıyorsa dijital ortamlarda da aynı şekilde kaçınılmalıdır. Mümin olmanın gereği budur. Dijital çağda mümin, Kur'an ve sünnet rehberliğinde bir hayat yaşamaya gayret göstermeli. Mesela sosyal medyada çıkan haberler konusunda ihtiyatlı hareket etmeli ve Kur'an'ın şu sesine kulak vermelidir. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Ey iman edenler! Size hiçbir endişe ve iç burkul, burkulması duymadan dinin emir ve yasaklarını açıktan açıklığa çiğneyebilen ve yalanı aldırmayan bir kimse önemli bir haber getirecek olursa bunun doğru olup olmadığını iyice araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa karşı haksız bir saldırıda bulunur, sonra da yaptığınıza pişman olursunuz. Bu bakımdan dijital çağda yaşayan bir mümin kendisine bir dijital ahlak geliştirip sosyal medya günahlarından sakınmaya çalışmalıdır. Hangi devir olursa olsun hakikatte dünya insana hep cazip gelmiştir. Bu hakikati Allahu Teala şöyle dile getirir. Kadınlar, oğullar, yük yük altın ve gümüş, salma atlar, davarlar ve ekinler gibi nefsin şiddetle arzuladığı şeyler insana süslü gösterildi.
Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki asıl varılacak güzel yer ancak Allah'ın katındadır. Birçok şey değişse bile değişmeyen bir gerçeklik daha vardır ki o da ölüm gerçeğidir. Zira nerede ve hangi çağda yaşarsak yaşayalım bir gün gelecek bu canı sahibine teslim edeceğiz ve bütün yaptıklarımızdan hesaba çekileceğiz. Tam bu noktada Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak can vermek ne büyük bir nimettir. Zira bu zamanda Müslüman olarak yaşamak zor olduğu gibi Müslüman olarak can verebilmek de zordur. Onun için sık sık Hazreti Yusuf'un duası gibi niyaz etmeliyiz. Estağfirullah, teveffeni müslümen ve elhikni bis salihin. Allah'ım benim canımı Müslüman olarak al ve beni salih kullarından, kulların arasına kat. Ancak unutmayalım ki nasıl yaşarsak öyle ölürüz, nasıl ölürsek öyle diriliriz. Bu bakımdan nerede ve hangi çağda yaşarsak yaşayalım, değerlerimizle birlikte her an Allah beni görüyor şuuru içerisinde bir hayat yaşamaya çalışmalı ve en sonunda Müslüman olarak canımızı vermek için gayret göstermeliyiz. Mümin gerçekten zorlu bir imtihan ile karşı karşıyadır. Nitekim sevgili Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki dininin icaplarını yerine getirme konusunda sabırlı, dirençli davranıp Müslümanca yaşayan kimse avucunda ateş tutan kimse gibi olacaktır. Ne mutlu hangi çağda yaşarsa yaşasın Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ruhunu teslim edebilenlere. Rabbimiz Müslümanca yaşayabilmeyi ve ruhumuzu Müslüman olarak teslim edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Başka bir yazıda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.